Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmain. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd, Resulüne de salatü selamdan sonra bugünkü sohbetimize geçiyorum. Bugünkü sohbetimize de ahirete imanın hayatımıza etkisi üzerinde inşallah bahsedeceğim. Malum İslam dininin inanç esaslarından biri de ahirete imandır. Bu inancımızı Amentü'de ahiret gününe, öldükten sonra dirilmenin hak ve gerçek olduğuna inandım diye söylüyoruz. Yani amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rasulihi vel yevmil ahiri şeklinde ifade ediyoruz. Ahiret gününe diye. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimede ahiret hayatının var olduğunu, gerçek olduğunu bizlere bildirmektedir. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de hem de daha Kur'an'ın ilk ayetlerinde şöyle buyurmakta. Estağfirullah. Müminlerden bahsederken وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ وَمَا اُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ buyuruyor. Sadakallahu aleyhi. Yani onlar ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sana indirilene iman ederler. Ya sana indirilenden maksat tabii ki Kur'an, din manasında. Kur'an'a, dine, İslam'a inanırlar. Senden önce indirilen hak olan dinlere, kitaplara da iman ederler. Aynı zamanda ahiret gününe de kesinlikle inanırlar buyuruyor Rabbimiz. Ve ahirete inanmayan kimse gerçekten mümin olmuş olmaz. Yani ahirete iman mutlaka şarttır ve kesindir. Mutlaka iman etmek gerekir. Müminin özelliği ahirete iman etmiş olmasıdır. Yani İslam tarihine baktığımız zaman özellikle cahiliye döneminde müşriklerin inanç esaslarını gördüğümüzde onların Allah'a inanmadıklarını Kur'an söylemiyor. Yani altta Allah'a inandıklarını söylüyor. Çünkü ayet-i kerimede Peygamberimize hitaben Rabbimiz buyuruyor. Eğer onlara desen ki men halakas semavati vel ard, gökleri ve yeri kim yarattı diye sorsan leyekulunallah. Onlar derler ki Allah yarattı derler diyor. Yani Allah'ı biliyorlar aslında. Allah'ı biliyorlar da iman konusunda inanmıyorlar. Aynı zamanda da buradaki müşrik olmalarının en büyük sebebini İslam alimleri ahirete iman konusunda olduğunu söylüyor. Yani ahirete öldükten sonra dirilmeye, öldükten sonraki hayata inanmıyorlar.
İnanmıyorlar. Yani cennete, cehenneme, hesaba, kitaba inanmıyorlar. Yani sadece dünya hayatı var. Yaşarız, ölürüz. Nemutu ve nahya. Yani ölüyoruz. Dünyaya geldik. İşte yaşıyoruz. Burada doğar, büyür, ölürüz. Biter. Toprak oluruz, gider şeklinde ifade ediyorlar. İnanıyorlar diyemiyorum. Çünkü inanmak başka bir şey. Başka bir şey. İnanmadıkları halde de insanoğlu bazı şeyleri iddia edebiliyor, söyleyebiliyor. Nitekim bu konuda böyle bir şey. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz öyle buyuruyor. Estağfirullah, ya eyyühellezine amenu aminu billahi ve rasulihi vel kitabillezî nezzele ala rasulihi vel kitabillezî enzele min kabl ve men yekfur billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahir. Fakat zalle zalalen ba'ida. Yani açık açık ayet-i kerimede Rabbimiz ey iman edenler Allah'a, peygambere, ona indirdiği kitaba, daha önce Allah-u Teala'nın indirdiği kitaplara iman edin. Orada imanınızda sabit olun, sabırlı olun. Ama kim Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine ve kıyamet gününe inanmaz, inkar ederse o kesinlikle Allah'ın istemediği şekilde yani sapıtmıştır diyor. Fekallalle dalalen ba'ida, çok uzak bir şekilde yani. Aşırı bir şekilde inkar etmiştir, sapıtmıştır manasında Rabbimiz ikaz ediyor. Adi bin Hatim radıyallahu anh sahabe-i kiramdan anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimiz öyle buyurmuş. İttakun nara velev bişikkit temre. Yani yarım hurma ile bile olsa kendinizi cehennemin ateşinden koruyun diyor Allah Resulü. Yani ahiret var, cennet var, cehennem var. Önemli olan oraya hazırlıklı olarak gidebilmek. Oranın hazırlığını da yapılacağı yer tabii ki bu dünya. Bu dünya hayatıdır. Ahiret konusu, ahirete inanma konusu özellikle Kur'an-ı Kerim'de çok büyük yer tutar. Çünkü insanların ayırıcı özelliği budur. İnanan insanla inanmayan insanın ayırıcı özelliklerinden en başta gelen hususlardan birisi budur. Ahiret inancı özellikle ayetlerde ve hadislerde genellikle Allah'a imanla beraber geçer. Yani ikisi beraber geçer. Allah'a iman etmek ve ahirete inanmak şeklinde. Kur'an'da ahiret hayatına çok önem verilmekte. Hemen hemen bütün surelerde çeşitli kelimeler kullanılarak ahiret inancı vurgulanmaktadır. İnsanların aklına ve kalbine hitap ederek değişik örneklerle Rabbimiz ahireti, ahiret fikrini insanların kafasına yerleştirmeye çalışmakta. Namaz kılarken her gün defalarca okuduğumuz, günde 40 defa okuduğumuz Fatiha suresinde diyoruz Maliki Yevmiddin.
Maliki Rabbimiz ahiretin din gününün, yani ceza ve mükafat verilecek ahiret gününün sahibidir diye ayeti kerimeyi defalarca okuyoruz ki bu ayet bizim her yaptığımız işin bir karşılığı ve bedeli olduğunun, hareketlerimizin ve davranışlarımızın hesabını vereceğimiz hayata hazırlanmamız, yani ahiret hayatını. Dünya hayatı var, ahiret hayatı var. Ahiret hayatına hazırlanmamız gerektiğini bizlere devamlı hatırlatma. Böyle bir hazırlık hareketlerimize, dünyadaki yaşantımıza ne yapar? Çeki düzen verir. Yani kendimize dikkat etmek zorunda kalırız. Ahiret varsa, ahirette bir hesap varsa insan mutlaka kendisine dikkat etmek durumundadır. Onun için inanç da önemlidir. Yani ahirete iman insanın kendisine çeki düzen vermesine sebep olur. Yoksa bir sınır tanımaz insan ahiret olmasaydı. Müşriklerin dediği gibi, ateistlerin dediği gibi ahiret olmasaydı, hesap kitap olmasaydı, sadece dünyada yaşasaydık, ölseydik, her şey bitseydi, o zaman hiç kimsenin böyle bir sınır kendisine koymasına gerek kalmazdı. Yani herkes her şeyi yapabilirdi. Yeter ki gücü olsun, kuvveti olsun. Ama inanan insan için böyle midir? Değildir. Çünkü Allahu Teala Hazreti Adem'den beri, Hazreti Adem babamızdan beri, ilk insan Hazreti Adem'den beri insanlara bir takım yaşantıda, hayatta yapması gereken ve yapmaması gereken hususları beyan etmiş, bildirmiş ve biz insanlar, inanan insanlar da özellikle Rabbimizin bildirdiği o hususlara dikkat ederek hayatımızı yaşamaya çalışmışız. Ki o kurallar, o kaideler insanların hayatını düzenler. Hem hayatını düzenler hem ahiret hayatını, hem dünya hayatını hem ahiret hayatını düzenli ve kazanmasına sebep olur yani. Çünkü Allahu Teala hiçbir zaman hiçbir şekilde insanlara kötü bir şey yapmasını emretmemektedir. Tam tersine kötü şeyleri yapmamasını emretmekte. Tersine iyi şeyleri de iyi yapmasını devamlı Allahu Teala insanlara tavsiye ve emretmekte. Yani illellezine amenu ve amilus salihat. Allah'a iman edenler ne yapar? Amilus salihat, salih ameller. Yani iyi işler yaparlar diyor Rabbimiz. İyi şeyler yaparlar. İyi şeyler yapması gerekir. Kur'an-ı Kerim'i dikkatlice okuduğunda görürüz ki Allah insanlara iki hayat vermiş yani. Birisi el hayatü dünya olarak geçer Kur'an-ı Kerim'de. Yaşadığımız bu dünya. Dünya yakın hayat demek aslında yani. El hayatü dünya. Dünya hayatı diyor tercüme ediyoruz ama dünya yakın olan demektir. Yani yakın olan hayat. Dünya hayatı yakın olan hayattır. İnsanoğlunun ilk yaşadığı hayattır. Bilindiği üzere tabii ki bu işte hayat, yaşadığımız bir hayat. Ama bir de ahiret hayatı var. O da bir hayat yani. O hayat ne hayat? İkinci hayat. İkinci hayat. El hayatul ahiradır. Ahiret hayattır ki sonraki hayattır. Ahiret de en son demek zaten. En son hayat mana. Ama bir hayat yani. O da yaşanılacak bir hayat. Buradaki de yaşadığımız bir hayat. Ölümden sonraki hayat.
Ölümden sonra insanların tekrar dirilmesiyle, diriltilmemizle ve nüfiha fissur diyor ayet-i kerimede. Yani sura üflemekle beraber ahiret hayatının, ebedi hayatın, son hayatın daha doğrusu. Son hayat ama ebedi olan bir hayat. Yani dünya hayatı sonlu bir hayat. Bitişi olan bir hayat. Ama ahiret hayatı öyle değil. Ahiret hayatı ebedi olan, halidine fiha diyor Kur'an-ı Kerim Rabbimiz. Ebediyen yaşanılacak olan bir hayattır diyor. Bitmeyen bir hayat. Dolayısıyla insanın tekrar dirilmesiyle, yani Kur'an tabiriyle sura üfürülüp de işaret verilip de insanların tekrar dirilmesiyle başlayan ve sonsuz olarak, ebedi olarak devam edecek olan hayat, ahiret hayatı. Kur'an ahiret hayatına kavuşma günü. İlallahi merciukum. Allah'a kavuşma günü, toplanma günü, hesap günü, maliki yevmiddin, din günü, hüküm günü gibi isimler vermiştir. Tabii ki orada ahiret gününde herkesin karşılaşacağı şey farklı farklı olacak. O da yani iyiler ve kötüler tabiri caizse. Kısacası iyiler ve kötüler ahirette var olacak olanlar. İyiler ve kötülerin karşılaşacağı. Ve Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de zaten iyilerin ve kötülerin ismini de vererek innel ebrar ve innel ebrara lefi naim diyor Allahu Teala. İyiler elbette Allahu Teala'nın kendilerine verecekleri nimetler içinde olacaktır. Alel eraiki yenzurun tarifu fi vucuhihim nadraten naim. Yani rahat bir şekilde Allahu Teala onlara her türlü rahatlığı, konforu sağlayacak. İlahi lütufların, Allahu Teala'nın verdiği onlara ikramların neşesini, sevincini, zevkini onların tarifi fi vucuhim diyor ayet-i kerimede. Yani yüzlerinden göreceksin, yüzlerinden okuyacaksın. Yüzlerinden belli olacak. Yani o kadar mutlu ve mesut nimetler içinde olacak, insan sevinç içinde olacak yani. O sevinç yüzlerinden belli olacak diyor Allahu Teala. Yuskavne min rahikin mahtum hitamuhu misk ve fi zalike felyetenafesil mütenafisun. Onlara kapatılmış, onlardan başka kimsenin içmediği, el değmemiş içecekler, nefis içecekler Allahu Teala verecek ve Allahu Teala en son diyor ki eğer yarışacaksanız, gayret edecekseniz, bir şeyi başarmak istiyorsanız işte bunun için, bunlar için Allah'ın inananlara ahirette hazırladığı bu nimetler için yarışın diyor Rabbimiz. Bu ayetlerde iyi kimselerin ahirette en yüksek derece ve makamları elde edecekleri belirtilmekte. Orada sayısız nimetlerin içinde yaşayacakları, Tahtlar üzerinde diye, yani diye tercüme edebiliriz. Böyle son derece mükellef ve son derece muhteşem yerlerde, binalarda yaşayacakları, her şeyi, her tarafı görecekleri, seyredecekleri ve o sahip oldukları nimetlerin sevinci içinde onların mutlu ve mesut bir şekilde o sevinçlerinin yüzlerinden de okunacağı ve onlara her türlü nimetin verileceği o yerde Allahu Teala işte sonucu öyle bağlıyor ki yarış edilecek bir şey varsa, yani üzerine kazanmak için uğraşılacak bir şey hedefleniliyorsa, hani dünyada insanlar nasıl belli hedefleri, amaçları var. Oraya ulaşmak için, o hedefe varmak için herkes uğraşıyor, çabalıyor, didiniyor, yarışıyor tabiri caizse. Allahu Teala diyor ki bu görülmemiş, dünyada elde edilmemiş olan bütün bu nimetler için elde etmek için yarışmak en akılcasıdır. Yarışılacaksa bunlar için yarışılmalıdır. Yani ahiret için. Evet, yani ahiret inancı bizim bütün davranışlarımızı iyi yönde etkiler. İnsanın davranışını iyi yönde etkiler. İnsanı frenletir. Birisi sayısız nimetlerle kuşatılan cennete gitme arzusu var. İnsanda oluşur. Değil mi? Ve onun için de iyiliklere yönelir insan. Yani ahirete ve cennete kazanmak, ahiretteki nimetleri elde etmek için insanoğlu o arzuyla, o istekle, o gayeyle iyiliklere yönelir. İyi şeyler yapmaya çalışır. Diğeri de tam tersi, çeşitli azaplarla kuşatılan cehenneme gitme endişesi ve korkusu da insanı ne yapar? Kötülüklerden uzaklaştırır. Çünkü insan biliyorsa ki bu yaptığı şeyin sonucunda kötü bir şeyle karşılaşacak. Bunun cezası ağır olacak. Ve üstelik de bu ceza Allah korusun cehennem gibi hiç bitmeyen, azabı azalmayan, tükenmeyen, ebedi olan bir azap olacaksa insan bu korku, bu endişe insanı kötülüklerden mutlaka sakındıracaktır. Dolayısıyla her iki halde ahiretle ilgili bu her iki durumda nedir? İnsanın hayrınadır, iyiliğinedir yani. İnsanoğlu hayatı ile dünyanın varlığı ancak sonunda bütün yapılanların sorgulanacağı bir ahiret hayatının olmasıyla anlam kazanmaktadır. Aksi takdirde hayatın ve dünyanın hiçbir anlamı olmadan inananın hayatına tam bir ümitsizlik hali hakim olur. Yani geçici bir hayat sadece, sonunda hiçbir şey yoksa niye yaşamanın ne manası var o zaman? Hayatın yaşadığı zaman insan hayattaki şeyler belli, durumlar belli, değil mi? Yani sıkıntılar belli, dertler belli. Dünyanın bütün genel olarak yani baktığınız zaman bütün dünyada öyle. Ahirete iman insana Sonsuzluğun kapısını açar. İnsanoğlu dünyada arıyor ya, nasıl uzun yaşarız, nasıl ebedi yaşarız, nasıl olur da hayatı uzatırız diye. İşte ahirette iman insana sonsuzluğun kapısını açar Allah'ın izniyle. Çünkü ölümden sonra bir son olmadığını bu din Allahu Teala insana bildirmekte ve ebedi olduğunu söylemekte. Ahiret inancına sahip olan insanın dünyada haki hayatında eğer bu inançla, bu imanla yaşadığı takdirde ahirette sonsuz ve ebedi olan mükafatlara kavuşacağını bilmesi insanı bir takım kötü şeylerden, bencillik, işte aşırı hırs, dünyaya aşırı bağlılık, tamah gibi kötü hasletlerden kurtarır. Yerine nasıl sakin, vakar dolu, güven duygusuyla ve bir karşılaşacağı ahiretteki Allahu Teala'nın kendisine vereceği nimetlerin, cennetin, hele ki oradaki cennetteki nimetlerin yanında Rabbimizin inşallah cemalini görme nimeti de var ki bunlar paha biçilemez ve ebedi olan şeyler. Hangi akıl taşıyan insan böyle bir şeyi istemez, arzulamaz ki ebedi olan ahirette? Kaldı ki cehennemi tercih eder. Yani onun için Allahu Teala diyor ki ahirette, ahiret için, dünya için aklınızı kullanın diyor yani. Aklınızı kullanın. Ahirete inanan bir insan için mezarlıklar yokluğa açılan bir kapı değildir. Allah'a inanıyorsa, ahirete inanıyorsa yani ölüm bitiş değildir. Gerçek hayata, ebedi yaşayışa giden yolun başlangıcıdır bu dünya, bu hayat. Dünya bir penceredir. Her gelen baktığı geçti diyor Yunus Emre. Yani bu pencere. Dünya hayatının penceresi. Biz de geldik, biz de bakıyoruz, biz de bir gün geçip gideceğiz. Bu dünya insanın, yani özlü bir sözde var ya, dünya ahiretin tarlasıdır diye. Evet, yani bu dünyada insan ne ekerse öbür tarafta onu karşılığını görecek. Herkes ateşini de buradan götürüyor. Gülünü, zambağını da, mükafatını da buradan götürüyor. Onda nedir? İman ve salih ameldir. Herkes de şunu biliyor ki bu dünya hayatı geçicidir. Yani bütün insanlar bunu biliyor. Hiç kimse bu zamana kadar dünyada ebedi kalmış değil. İnsanlar bu dünyaya geliş maksadını biliyorsa ki o dünyadaki imtihandır. Bir imtihan için insan yaratılmıştır. Dolayısıyla herkesin davranışlarının adaletli bir şekilde karşılığını görmesi için hiçbir yan etkinin dahi bulunmayacağı adil bir hükmün ve adalet ortamının gerçekleşmesi kaçınılmazdır. Kaçınılmaz olacak.
Mutlaka o adalet ortamı kurulacaktır. Bu dünyadaki yapılan haksızlıkların, yapılan zulümlerin orada mahkemesi tutulacaktır. Aksi takdirde yeryüzündeki yapılan bu haksızlıklar, zulümler yapanın yanına kar kalır. Başka bir şey değil. Böyle bir durum da akla, insanın taşıdığı, Allah'ın verdiği akla aykırıdır yani. İşte bütün bu sebeplerle herkes yaptığın hesabını vereceği bir ikinci hayat, yani ahiret hayatı zorunludur, kesindir. Hz. Adem'den beri Allahu Teala gönderdiği peygamberlerle, kitaplarıyla insanları bunlara bildirmiş ve ikaz etmiştir. Yani dünyanın bir son olmadığını. Dolayısıyla şöyle toplayabiliriz. Ahiret inancı insanı yaşadığı şu dünya hayatında bir boşluktan ve ümitsizlikten kurtarır. İlahi adaletin gerçekleşecek olması azmi ve gayreti de insanın ahirete yönelik çalışmalarını, yani iyi bir insan olmak için iyi şeyler yapma gayretini artırır. Ölüm dolayısıyla bir yok oluş değil, asıl ve sonsuz hayatın, yani ahiret hayatının başlangıcıdır diyebiliriz. Rabbim inşallah bizleri ahiretteki hayatını, asıl hayatını kazananlardan eylesin, salihlerden eylesin, cennetine giren cemalini görenlerden eylesin inşallah Teala. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin diyor. Size Allah'a emanet ediyorum. Allah'a emanet olun.